Rüyada ölmüş birinin çağrılması çoğunlukla geçmişten gelen mesajlar veya hatırlatmalarla bağlantılıdır. Bu tür bir rüya, kişinin bilinçaltında önemli bir konuya dikkat çekmek amacıyla ortaya çıkabilir. Aynı zamanda rüya sahibine içsel bir uyarı ya da rehberlik sunmak için bir işaret olarak da yorumlanır. Bu deneyim, kişinin geçmişle olan bağlarını ve çözülmemiş duygularını yeniden değerlendirmesine neden olabilir. Rüyada görülen yerler, kişiler veya varlıklar genellikle geçmişte yaşanan anılar, duygular ya da ilişkilerle bağlantılı semboller olarak kabul edilir. Bu tür rüyalar kişinin geçmiş deneyimlerinden ders çıkarması gerektiğine işaret edebilir. Aynı zamanda hataların telafisi veya içsel sorunların çözümü için bir fırsat sunar. Rüyaların bu sembolik dili, bireyin kendi yaşamındaki önemli mesajları fark etmesine yardımcı olabilir. Rüyalarda hissedilen duygular, rüyanın yorumlanmasında önemli bir rol oynar. Eğer rüya sırasında huzursuzluk veya korku gibi olumsuz duygular yaşanıyorsa, bu genellikle kişinin üzerinde çalışması gereken konulara işaret eder. Öte yandan merak ya da huzur gibi olumlu hisler, yeni bir başlangıcın veya olumlu bir değişimin habercisi olabilir. Bu nedenle rüya yorumlarken duyguların dikkate alınması, anlamın daha derin ve kişisel olmasını sağlar. Türk İslam kültüründe rüyada ölmüş birinin çağrılması genellikle manevi bir uyanışın işareti olarak kabul edilir. Bu tür rüyalar, kişinin içsel rehberliğe ihtiyaç duyduğunu veya hayatında önemli değişiklikler yapma zamanının geldiğini gösterebilir. Aynı zamanda ilahi bir mesajın veya daha derin bir manevi anlayışın habercisi olarak da yorumlanır. Böyle bir rüya, kişinin ruhsal gelişimine ve yaşamındaki yön arayışına ışık tutabilir.